Aa, bunlar beni yer yer. Hayır. Bugün çağırma düdüğü lootlarıyla win almaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden etkinlik bölgesine atladım. Küçük etkinlik bölgesine. Buradan bir tane çağırma düdüğü bulacağız. En çok bu bölgelerde çıkıyor. Hızlıca şöyle düdük bulacağım ama önce normal oynayacağım arkadaşlar. Şöyle adamı korkutayım da gelmesin. Düdüğü bulana kadar normal oynayacağım. Haberiniz olsun. Ölmeye gerek yok. Böyle çok fazla maç oynarız çünkü. Sizler de hoş geldiniz. Aşağıdan beğenerek bana ücretsiz destek olabilirsiniz. Şu adamı vuracağım. Hiç valla başımı ağrıtamam. Kardeşim işine bak. Uğraştırma kendine. Bundan vermiyor. Her videoda tuzlu balık roket atarı serbest. Challenge'larda. Şok cihazımız serbest. Bunlar serbest. Çünkü modu kullanmamız gerekiyor. Bunların modun kendi özellikleri. Hadi bakayım bir tane düdük ver şuradan. Bu düdüğü normalde biz çok kolay buluyoruz da challenge yapacağım diye çıkmıyor. Böyle de sıkıntısı var. Aşağıdan like atarak, abone olarak ya da yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Challenge'larınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dışarıda biri geziyor. Bot mu bu? Aa, gerçek. Ne alaka? Birader bizi taciz etme. Ulan tekliği almışım. Şaka mı bu? Nasıl tekliği alabilirim? Tamam, artık düdüğü alabiliriz buradan. Ver bakalım düdüğümüzü. Düdüğümüz geldi. Şimdi abi tüm lootlarımı atıyorum. Paraya kadar her şeyi atıyorum. At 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 at. Sadece düdük kalacak. Bir de roket atar kalacak. Diğer lootların hepsini ne yapıyoruz? Şutluyoruz. Allah, roket atarı attım. Şöyle otomatik toplamamı da kapattım. Tamam, hiçbir şey kalmadı. Bir çanta kaldı. İnşallah fişek verir, bizi uğraştırmaz. Fişek verirse 10 numara olur. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu düdüğü iki kez kullanabiliyoruz. Fişek verdi. Abi fişek verdi. Harika. Ulan şaka gibi ya. Vallahi fişek verdi ya. Çok acayip mutlu oldum şu an. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu fişeği iki kez kullanabiliyoruz. Fişeği diyorum. Düdüğü iki kez kullanabiliyoruz. Şu an ilkini kullandık. Bir dakika sonra tekrar kullanacağım. Adamlar buraya gelmesin. Buradaki fişeği de şeyi de alacağım. Düdüğü de alacağım. Ama şunu bir kez daha kullanalım. Oğlum çok kastı. Havadan düşüyorlar. Hayır. Yapma ya. 4 oldu. Arkadaşlar galiba kaçıyorum. Şaka gibi ya. İnşallah vurmazlar. Allah! Çok kalabalık. Bunlar beni görecek. Evet gördü, beni vurmak için geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır.
O da baygın. Vallahi arkadaşlar tamamen buradan kaçmak için kullanıyorum şu an. Abi nasıl yapacağız ki? Çok zor ya. Kaçmam imkansız gibi bir şey. Yelek yok. İşte balık roket atar olsaydı kaçardık da. Neyse şu anda iyi kaçtım bence. Hala vurabilir. Arabayı alıp kaçacağım. Ya bunları mecburiyetten kullandık silah. Ama problem yok. Şu an kaçtık. Çok iyi be. Fişek buldum, yeri göstermek istiyorum yani. Olay çıkmıyor çünkü fişek. Tam fişekten bahsedip fişek çıkartmamız da ayrı bir ironi. Evet. Burada fişeğimi atıyorum. Tamam. Şöyle at abi fişeği. Düdüğümüzü de bir çalalım. Bakalım ne verecek. İnşallah güzel bir şey verir de. Ya dediğim gibi yine sağlık malzemesi veriyor. Şimdi bu düdüğü atıyoruz abi. Fişeğimizi de atacağız mecbur. Bize yeni bir düdük lazım. Acil alıyorum. Of, AVM verdi be, çok iyi. Ama dürbünümüz yok. Şimdi olayı anlamadıysanız bakın. Ben size hemen anlatacağım. Şu an biraz kaçıyorum. Drop'tan uzaklaşmam lazım. Arkadaşlar olay tamamen şu şekilde. Şu an ben düdüğü çaldığım zaman bana ya sağlık malzemesi verecek yine aynı şekil. Ya da fişek verecek ki fişek vereceğini düşünüyorum. Ama fişeği satın alamayacağız. Bakın iyi izleyin. Oo, olmadı lan. Demek ki bunu sürekli kullanabiliyormuşuz. Yanlışbilgiler.com. Bunları bir alalım. Kullanmak için almadım öylesine. Hatta bunları almasak iyiydi ya. Ulan ben de kafa yok kafa. Vallahi yok. En azından kaskımız yeleğimiz sıkıntıya girseydi buradan alıverirdik. Bazen şu kafa basmıyor gerçekten. Olduğu kadar be. Aha.
I got supplies.
Düdük bulduk. Şunu bir değiştireceğim. Belki daha uğurlu gelir ya. Ama bence benim dediğim gibi bunun bir sınırı var. Hadi farklı gel, farklı bir şey gelsin. Evet, şimdi oldu bak. Yani M7'yi de alacağım. İçinde mermisiyle geliyor mu? Herhalde verdi mermisini. Vermemiş de olabilir. Hesaplayamadım. Devam. Oo, karşım dolu. %100. Abo, çatıda adam. Evet, oraya oynayamayız. Ama nasıl vuracağız bunları? Abi roket atar olsa. Roket atar mı? Ne onun adı? Tuzlu roket atar mıydı?
Evet, bu adam beni biliyor. Ya gördü ya duydu. Sıkıntı. Yaklaşamayız ki böyle. Aha. Abi nasıl vurayım ki ben bunu? Bence bu tek arkadaşlar. O yüzden bu adamı oynayacağım. Tamam. Bunun roketini alacağım. Tuzlu balık roket ne ya? Adını söyleyemiyorum. Onu alacağız. İlk başta alamadık çünkü fişeği almıştık. Tabanca yerine geçtiği için. Bu bir yere sıkıyordu yalnız. Fark ettiniz mi? Sen şöyle lootuna bir bakalım biz. Nerede o? Tamam. Şunları da alalım, ne olur ne olmaz. Belki işimize yarar. Tamam. Güzel, burayı temizledik. Win'i almamız lazım. Bak. Çok güzel gidiyoruz şu an. Ama çok fazla boşa mermi harcadık. Onu söyleyeyim. Bu kadar boş mermi harcamayacağız bir dahakine. Drop'ta adam var. Abi dürbün yok, bakamıyorum. Araba geliyor. Ulan dürbünsüz vurursam ne ala be. Aa bunlar beni yer yer. Hayır. Dur lan, dur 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 dur. Uzak vuracak. Ya uzak vurdu ya. Oğlum ayıp değil mi ya sana? Bu adam silah yok ve adamı bıraktım gerçekten.
Şurada şurada hemen.
İki kişiler. Oh! Ulan yatıyormuş. Allah seni kahretme ya. Aklım çıktı vicdan herif. Yeter bu kadar loot. Gel oynuyoruz. Gel. Geliyor mu?
Geliyorum, bir can bassam.
Bas sen canı, ben oynuyorum.
Aha. Gelişmiş silah paketi. Oo. Bu saatte sonra herkese geçmiş olsun. Adam burada bu se. Geldi mi? Bir tane daha var bu se. İki tane aldım lan. Allah.
Help!
İyisin, iyisin, iyisin. Geç bu tarafa geç. Sürün, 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 sürün.
Şey at.
Yok, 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 yok.
İlaç.
Adamlar sağ tarafta dedi ya. Git istiyor mu? Al. Bu da bir ilaçtır bir nevi.
Thank you.
Geldi kankisi geldi. Kaldırmaya geldi. Sence ben izin verir miyim böyle bir şeye? Tabii ki de vermem. Saçmalamayın lütfen. Lütfen. Ortaya açmasınlar. Bu sefer ortaya gidelim direkt. Ne dedin? Adam üstte ya.
Bir dakika.
Şırınga bunda var, gel al. Bir dakikamız yok maalesef. Abi bunlar ne ya? Kaç kişi bunlar?
Help!
Al işte.
<gasps> Ha, ha, ha.
Çeker mi? Çeker.
Çekti.
Abi ben böyle bir şey görmedim. Satış.
Senin peşinden gelirken hep ölüyorum ya. Of.
Ha şimdi ne alakası var? Bir baygın. Bu. Abi hayran. Oğlum bunlar canlanma kartını alacak lan. Ya şaka gibi ya. Oğlum buradaki yandı sandım. Ah!
Help!
Ya mermi bitmiş ya.
Yok diyorum var diyor ya.
Ben Poçik'e geldim. Bakalım neler var Poçik'te. Adam var yakınımda. İnanılmaz bir acemilik.
Ölürsen geçmiş olsun.
Ben ha?
Awesome.
Ben öleceğim ben. Ben Diewro. I am pro player man.
Şöyle düdüğümüzü de çalalım. Bakalım gerçekten oluyor mu?
Ben
Oy! Fişek verdi fişek.
saçımı yaptırmaya geldim.
Yaptır bakalım bir bonus kafa ol. Arkadaşlar bir de şuradan 100 para vermedi mi şimdi? Ya da böyle P90 M90 veriyormuş. Bakacağız duruma göre. My precious. Oo, set 3 verdi. Temiz para. Benim sadık yarim ga... Buse? Buse nasıl bayıldın?
Of.
Aşkım ne yaptın sen?
Adam varmış penguenin içinde.
Korktun peki? Hiç korkmadın, niye öyle oldu? Vallahi ben çığlık atardım.
Yok, korkmadım.
Vallahi profesyonellik ha. Akıyor maşallah. Dur alayım da seni kaldırmaya gideyim. Aa, adam var. İnanılmaz ya, inanılmaz. Drop'un düştüğü yere bakar mısın? Resmen dalga geçercesine indi ya. Al işte, bu nasıl loot? Neyse famas alalım ya. Artık uzatılmış da takabiliyoruz. Oğlum adama bak lan. Hadi hadi birader hadi. Ben kralınız gelsin derken şaka yapmıyordum.
Please recall me.
Diewro abin geliyor. Rahatta kal. Şunun lootunu çekmemiz gerekiyor. Bu sefer rahat ol. Sıkıntı yok. Relax. Aa, buna sıkıyorlar, tamam. Aa, şu adam bu se.
Please recall me.
Şaka mı? Nasıl bayamam? Ben bu faması bayağıdır oynamıyorum ya, sıkıntı. Ne yapıyor kanka? Ben buradayım.
Düşman.
Düşman görüldü.
Awesome.
Aa, adam var. Bir dakika. <laughs> Herkes işine baksın dost.
Bana loot, bana. Bana loot.
Tamam tamam, sana da loot. Adam var hala bu sefer, farkında mısın? Lütfen lütfen sessizlik.
Kaldır.
Sadece izliyorsun. Şimdi bekle, adam var hala. Böyle kaldır demeyle olmuyor. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Ölüyor ölüyor kaldır. Aa, ne güzel dünya. Allah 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 Allah.
Kim geldi?
Çektim onu.
Kalemim nasıl abla?
Bir tane de burada var. Buse bir dakika.
Gördüm, önümde bir yer. Boş.
Bak.
Tamam çektim onu da.
Helal be. Botları vura vura bir botları vura vura bir hal oldu.
Awesome. Please recall me.
Hala please to call me diyor ya, dur.
Bir tane post-it'im var.
Şöyle güzel bir.
Eylül onlar benim farkındaysın ablacığım ama.
Bekle Buse.
O kalemler.
Bu kalemler senin mi?
Adam öldü, adam öldü.
Evet. Benim çantamdan çıkarmadın mı Eylül?
Hahaha. Yok abi biz burada oyun oynuyoruz.
Eylül'cüm onları ben sakladım. Benim kalemliğimdeydi onlar.
Kavga ediyor.
I'm recalling a teammate.
Ben kaldırayım arkadaşlar.
Tamam Eylül al ya. Vallahi ya almışsın kalemliğimi ya.
23 yaşında, 22 yaşında ağlıyor ya.
Thanks.
Ben böyle bir şey görmedim.
Tamam ablacığım sen kullan. Okumuyorum ben evet.
<laughs> Bakalım gerçekten oluyor mu? Aa Buse burada şey var. Bildiğin ne bunun adı? Neyse arkadaşlar bir de MK oynayalım bakalım. Bayağıdır MK oynamıyoruz. Yakın temasta affetmeyiz ha. Babuş. Allah.
Help!
Anıl ya.
Bekle orada orada. Geri gel, geri gel. Arabanın alttan vurur. Tam benim hizada gel. Bekle orada dur. Nereye geliyorsun sen he? Bunlar ne ya Buse? Bunlar gaza mı geldi ne? Bana böyle geldi. Diğeri kulübede Buse.
Anıl ne yapıyorsun?
Ne yapıyor? Bir daha at, bir daha at, bir daha at.
Sana atacaktım oynadın.
At bir daha at, at bir daha, at bir daha.
Yok ki.
Al attım ben sana, at bana, bana at. O da baygın. At hadi. At.
Yok ki çantamda.
Buse attım ya sana. At hadi, at bir daha. At. Heh. Nasıl eğlendin? Buse vur çabuk. Vuruyorum. Vuruyorum.
Evet arkadaşlar.
Beni oynak adam ya.
Kolsuz bir bireyin şu anda botla olan kapışmasını izliyorsunuz. Namlunun ucu şu anda tam olarak botta.
Nerede?
Çok yakındı. Hadi devam et. Evet. Çok güzel. Adamlar bizi öldürecek şimdi. Tamam. Vurduysan gidebilir miyiz artık? Gel. Bunlar gelecek yere. Yalnız bu araba sıkıntı. Lastiği gitmiş. Şunu alacağız. Şuna geç. Ah!
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Başka var mı? Dur dur dur. Diğerleri nereye inecek? Sen orada dur. Nereye indi acaba?
<laughs> Bu yine çok komik ya.
Değil mi? Çok iyi. Onlar mı?
Ah, beni çek. Beni çek.
Ay canım seni nasıl çeksin? Aşım biri şeye inmiş. Kulübenin orada. Bu sefer kulübenin orada. Aşağı in, aşağı in. Ha bu bot herhalde ya. Abi bu ne ya? Bu adamlar bölgeye mi açtı? Ben anlamadım ki.
Eli kapı mı açık?
Bunlar nereden geldi? Buse oynuyoruz tamam mı?
Ne bileyim aşkım.
Ha şimdi burada bir kişi var galiba. AKM'li. Gördüm en solda, en solda. Bir kişi. Tamam Buse öldü. Tepede de var Buse. Buse tepeye dikkat. Tepeye dikkat.
Marked a location.
Öldüler. Oh be. Lan ne yapıyorsunuz tepede? Nice o.
Sen ne oynuyorsun be?
Ben mi? Estağfurullah. Sen varken böyle oynuyorum. Sen yokken çok kötüyüm. <laughs> Fark ettiniz mi bu arada arkadaşlar? Harbiden Buse'nin olduğu videolar daha iyiyim sanki. Bana böyle geldi. Yani One Man Squad isteyen arkadaşlar zaten şu an One Man Squad gibi bir şeyiz. Hadi.
<laughs> Ya öyle ya, haklısın bu arada, ben şey yapmıyorum yani.
<laughs> Şaka şaka. Ciddi misin ya?
Yok be aşkım.
Ciddiyim bu arada.
One Man Squad da daha zor ya. Sen bayılıyorsun falan, daha çekişmeli oluyor böyle, güzel oluyor. Gel. Bir de seninle uğraşırız demek istiyorum. <laughs> Gel gel. Gel gel, espri yaptım. Gülelim diye de sen gülmedin pek. Abi oyun donuyor ya. Beni atabilir Buse. Hatta benim bilgisayar bile kapanabilir.
Hayır sakın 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 sakın.
Bu arada arkadaşlar canlı yayınlara başladık artık.
Aa sağda.
Hani drop mu var diyecek. Canlı yayınlara başladık da dün bilgisayar kapandı. Siz bu videoyu 18'inde izleyeceksiniz. Biz şu an 17'sindeyiz.
Dün bilgisayar mı kapandı?
Evet. Yani bugün. Aslında bugün de. Adam var, bot galiba. Aa, bot değil. Sık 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 Buse. Vur hadi, vur vur. Bir tane vuracağım. Bir tane vuracağım. Vallahi Buse vuramayacaktın. Kaçırmaya değmez. Adam bir de sıkıntılıdır.
Uğraşma sen bana niye güveniyorsun?
Ben sana güveniyorum da adama güvenmiyorum. <laughs> Şurada bir yavaşladım. Arkadan gel, arkadan gel, arkadan gel, arkadan gel. Öldü. Bu nereden çıktı be? Tamam gitme gitme gel. Gel devam ediyoruz. Yok abi illa buzda gelecek. Buz kraliçesi. Yani arkadaşlar öyle yani. Bilgisayar kapandığı için yayını iptal ettik. Ama her gün 20.00'da ya da 21.00'da canlı yayın açmayı düşünüyorum. Eğer videolarımızı izleyip yayınlara katılmıyorsanız yayınlara katılabilirsiniz. Of bu da çok kasıyor benim. Her an oyun atabilir.
Benim de çöktü.
Harbi mi diyorsun?
Hayır.
Atmadı atmadı.
Hayır.
Atmadı aşkım, sakin ol. <laughs> Delirirsin ya. Hemen hayır diyor. Aa gördüm adamı. O da beni mi gördü acaba? Yok görmemiş. Buse oradalar. Oynayalım mı? Şu binanın orada.
There's an ambush. Play it safe.
Hadi aç roketini oyna. Solda solda Buse, solda mavide.
Hangi nerede? Ha gördüm
Şu evde.
There's an ambush.
tam.
Play it safe.
Sen koru beni. Ben oynuyorum buna. Gel bana gel. Gel aşkım artık gelebilirsin.
Bitti.
Helal be.
İşte bu.
Victory belongs to us.
Eline sağlık Buse. 29 kilo oldum kız.
Eline sağlık bebeğim.
Vallahi 29 kilo. Çok iyi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Buse'nin kanalında yorumlar kısmına sabitledim. Ya da zaten video paylaşırken beraber paylaşmışız gibi gösterebilir. Direkt oradan tıklayıp abone olabilirsiniz.